Merhaba Tayfam. Bugün sizlere dijital anahtarı tanıtmak istiyorum. Evet, hepimizin en büyük sorunlarından birisi cep telefonu, bilgisayar, tablet veya da diğer cihazları kontrol altında tutamamak. Ve bu konuda ailemizle devamlı çekişme halinde olmak. Hem kendimiz hem ailemiz açısından bu sorunu çözmek için böyle bir araç geliştirdik. Arkadaşlar, biz bir haftanın tüm günlerini burada belirttik ve şurada da zaman dilimlerini sabah altıdan akşam yirmi üçe kadar tüm zaman dilimini, gündüz zaman dilimini belirttik. Bu zaman diliminde hangi saatlerde cep telefonu ya da diğer araçları kullanacaksanız onları bulunduğu yerleri renklendirmenizi istiyoruz. Ee, dijital anahtarımızın yüzü selefonla kaplı olduğu için e, keçeli kalemler burada silinecektir daha sonra. Keçeli kalemle belirtip tüm kullanacağım zaman dilimi ortaya koyuyoruz. Ardından biz buraya bazı şartlar koyduk. Ama ailenizle beraber ek bir şart daha koymak istiyorsanız bu şartları koyup şu sözleşmeyi hep beraber imzalamanızı istiyoruz. Burada hem veli tayfamız hem öğrenci tayfamız imza atmasını istiyoruz. Peki sözleşmedeki şartımız ne? Dijital anahtarda belirtilen vakitler dışında elektronik cihazlarımı kullanmayacağıma ailem ve tüm sevdiklerim huzurunda söz veriyorum deyip değişimi bugün başlatmanızı istiyoruz arkadaşlar. Peki değişimi başlattık, imzaları attık. Ardından arkadaşlar dijital anahtarımızı ve kullandığınız o cihazınızı, cep telefonunuzu ya da diğer cihazlarınızı herkesin görebileceği bir alana, holdeki bir alana koyabilirsiniz. Hem bu cihazınızı hem de dijital anahtarınızı. Ee, biz şunu herkese ilan ediyoruz. Bakın benim elimde değil, oradaki sözleşme yaptığım yerde duruyor o cihazlarım. Bu yüzden de herkes bunu görüyor. Orada cihazı görmediğinde ailemiz ya da kendimiz, herkes şunu biliyor. Bak şu anda benim kullanım zamanımda, bu yüzden telefon burada değil ve şu anda benim telefon yanımda. Ve bunu herkesi şahit tutmuş oluyoruz. Böylelikle hem kendimize hem ailemize bu konudaki gayretimizi göstermiş oluyoruz arkadaşlar. Dijital anahtarla sorunumuzu çözmüş oluyoruz. Başarılar.